Sarı, sen orayı kimden öğrendin kızım daha 2 gün demeden Sarı? Sarı. Pis, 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 pis. Sarı, kimden öğrendin oraya çıkmayı kızım? Sana şuradaki şahıs mı öğretti, Tuna denilen şahıs? Ha? Ha kızım? Oraya çıkmayı kimden öğrendin? Çabuk söyle bana. Ha? Nasıl yani? Ya bir yerine bir şey olursa? Sarı. İn aşağıya kızım. Gel. Anneciğim. Yavaş yavaş in. Bir daha çıkma oraya kızım. Tuna, hep bu evdeki çocukları sen ayar diyorsun. Yüzüme bak yüzüme. Yüzüme bak. Yüzüme ya. Efendim kızım. İn hadi benim kibarım. <clears throat> Bak boğazıma takıldı gideyim. Hadi gel. Annem. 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 Oy.